Şöyle bir şey düşündüm video fikri olarak. Çoğu popüler sanatçı, manatçı şimdiki dönemde olsaydı, tık tık vurduğumda alıyor musun? Ve müzisyen olsaydılar ne işler yapardılar, ne olurdu? E ilk olarak da bana düşen Van Gogh'u ele almak. Onu da böyle drill tarzında bir şey yapmak istiyorum. E tabii yapay zeka kullanacağız bunu yaparken. Bu sırada ya ChatGPT'ye yazdıracağız sözleri ya da Theo'ya mektuplardan bir şeyler kullanacağız. Ve şu an şey buldum. Theo'ya mektuplardan alalım, ChatGPT'ye rap yazdıralım, onu Suno'da rap yaptıralım, ondan sonra ona bir albüm kapağı tasarlayalım. Nice. Theo'ya mektuplara bakalım neler varmış orada. Theo'ya mektuplar. Aa, biz bunu İngilizce yaptıralım. Ve bu sitede bulduğum mektupta geçen kısımları ChatGPT'ye atarak ona söz olarak yazdırdım. Evet. Van Gogh'un mektupları. Bakalım nasıl bir rap oldu. Bir de Türkçe deneyeyim. Belki ulan herhangi bir rapçiden daha iyi oldu neredeyse. Yeni, yenilerden. Şöyle yapalım. İki dilde yaptırdık. Mesela bir bunu okutalım. Nasıl olacak? Drill, rap, trap. Herhalde üçün basında başlıkta letters olsun. Merak ediyorum nasıl bir şey çıkacak. Kapakta yapıyor. Aa,
The heart of man, like the sea is deep and vast. Got storms, got tides, but the pearls outlast. In the depths, in the dark, treasures hold tight. Through the tempest and the waves, we find the light. There's peace in the storm, don't you ever doubt. Ride the waves, let them crash, let it all out. To suffer without complaint, that's the lesson learned. In the school of hard knocks, respect is earned. Don't lose heart when the struggle gets real. Every trial, every test is part of the deal. Everything will come out right.
maşallah.
Just give it time. The beginning is hard, but you find your rhyme.
Buna bakalım.
You're the heart of man, like the sea is deep and vast. Got storms, got tides, but the pearls outlast. In the depths, in the dark, treasures hold tight. Through the tempest and the waves, we find the light. There's peace in the storm, Don't you ever doubt.
Bu daha iyi.
Ride the waves, let 'em crash, let it all out. To suffer without complaint, that's the lesson learned. In the school of hard knocks, respect is earned. Don't lose heart when the struggle gets real. Every trial, every test is part of the deal.
U K tam böyle.
Everything will come out right, just
Alalım bunları. Bir de Türkçe nasıl yapılacak? Yine bu tarzdan gidelim. Hazır mıyız?
Kalbi deniz gibi derin ve geniş, fırtınaları var, dalgaları, incileri hep bir deniz derinliklerinde, karanlıklarda hazineler saklı, kasırgalar ve dalgalar, ışığı bulmak haklı. Fırtınada bile huzur var, inan buna. Dalgaları sür, bırak çarpsın rahatla.
A P O.
Şikayet etmeden acı çekmek öğrenmemiz gereken tek ders. Hayatın sert okulunda saygı kazanılır net. O kalbini kaybetme mücadele zorlaştığında her deneme leşi.
Hmm, çok sevmiyorum bunu. Şuna bakalım.
İnsanın kalbi deniz gibi derin ve geniş, fırtınaları var, dalgaları ve incileri hep derinliklerinde, karanlıklarda hazineler saklı, kasırgalar ve dalgalar, ışığı bulmak haklı. Fırtınada bile huzur var, inan buna.
İnan buna.
Dalgaları sür, bırak çarpsın rahatla.
Dalgaları sür, bırak çarpsın rahatla.
Şikayet etmeden acı çekmek öğrenmemiz gereken tek ders.
Şikayet etmeden acı çekmek öğrenmemiz gereken tek ders.
Hayatın sert okulunda saygı kazanılır net.
Ne? Bye.
Kalbini kaybetme. Mücadele zorlaştığında her deneme, her sınav bu işin bir parçası, anla. Her şey yoluna girecek, sadece zaman ver. Başlangıçta zor ama kafiyeni bul, sabret. Okurken daha geniş düşünceleri ararım. Birkaç yazar, birkaç adam, onlarda bilgelik bulurum. Tesadüfen keşfettiğim görüşleri o kadar geniş. Şefkatle bakarlar hayata, onlar benim rehberim, netleşiverir. Fırtınada bile huzur var, inan buna.
İnan buna. Dalgaları sür, bırak çarpsın.
Dalgaları sür, bırak çarpsın rahatla. Şikayet etmeden acı çekmek öğrenmemiz gereken tek ders.
Etmeden acı çekmek öğrenme. Drill üstüne daha iyi yapıyor. Okey. Bize bir Van Gogh görseli lazım. Ben bunu istiyorum kullanmak. Photoshop'u açalım. Nice. Spotty'ye atacağız. O yüzden kare olsun. Bunu arka plandan temizleyelim.
You're the heart of man, like the sea is deep and vast. Got storms, got tides, but the pearls outlast. In the depths, in the dark, treasures hold tight. Through the tempest and the waves, we find the light. There's peace in the storm, don't you ever doubt.
Ride the waves, let 'em crash, let it all out. To suffer without complaint, that's the lesson learned. In the school of hard knocks, respect is earned. Don't lose heart when the struggle gets real. Every trial, every test is part of the deal. Everything will come out right, just give it time. In the beginning it's hard, but you find your rhyme. When I read, I seek those broader minds. A few offers, few men, and the wisdom I find. Accidental discoveries, their views so wide. With affection, they see life, they're my guide. There's peace in the storm, don't you ever doubt. Ride the waves, let 'em crash, let it all out. To suffer without complaint, that's the lesson learned. In the school of hard knocks, respect is earned. So keep your head up through the trials and pain. In the depths of your heart, there's peace to gain. Learn from the wise with a broader view. In the storm called life, you'll make it through.
Buraya kadar izlediyseniz abone olabilirsiniz. Bu serinin devamı için sırada kimin olmasını istiyorsanız aşağı yazabilirsiniz. Van Gogh'u bir rapçiye çevirmek için neler yaptık? Theo'ya yazdığım mektuplardan biraz kısımlar aldım. Onları ChatGPT'ye attım. Rap sözü olarak yazmasını söyledim. Suno yapay zekasına gittik. Orada bir rap müziği yaptırdık. Sonra o rap müziğine bir albüm kapağı hazırladık. Tada. Bayağı şey yaptık ha. Yaklaşık herhalde bir saatte falan oldu. İyi.
Fırtınada bile huzur var, inan buna. Dalgaları sür, bırak çarpsın, rahatla. Şikayet etmeden acı çekmek öğrenmemiz gereken tek ders. Hayatın sert.